Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunce'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle üç sıfır otuz beş değerlerini koruyor diyebiliriz Lunc için. Volümünde ise bir artış var. yüzde kırk üçlük bir artış arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş üç milyon bandında volümü. Önemli gelişmeler var. Bir Coinbase için e, bir kampanya düzenleniyor dostlarım. Sizlere bu kampanyadan bahsetmem gerek. İmza kampanyası. Coinbase'te Lunc'un yeniden listelenmesi için bir global çapta imza düzenleniyor arkadaşlar. Şöyle ilk önce direkt e, kampanyanın linkine bakalım. E, change nokta org adresinden yine linki hem Telegram'da hem aşağı açıklamalarda bulabilirsiniz. Sizler de buraya gelerek isim soy isim e-postanızı yapıyorsunuz ve kampanyaya katıl diyorsunuz. Kampanyaya katılabilirsiniz dostlarım. E, buradan şu anda iki bin yetmiş dört kişi e, kampanyaya katılmış. Hedefimiz diyor iki bin beş yüz kişi diyor arkadaşlar. iki bin beş yüz e, imzaya ulaşıldığında bu kampanyanın yerel basında yer bulma ihtimali artar demiş. Yerel basında da yer bulma ihtimali artacakmış. Burada bakın dokuz dakika önce en son e, birisi katılmış. yirmi iki dakika önce birisi katılmış. Bizler de bu kampanyaya katılacağız arkadaşlar. E, bu da yine Coinbase e, Lunc'un ve U S T C'nin Coinbase'te tekrardan listelenmesi için bir kampanya. Global çapta başlatılan bir kampanyadır. Zaten buraya çok fazla e, bilgilerinizi vermiyorsunuz. İsim soyisim, e-posta, isterseniz isim soy isminizi farklı bir şey olarak, e-postanızı farklı bir şey olarak da verebiliyorsunuz. Burada maksat kampanyaya katılmak. E, Coinbase borsasının bir an önce Lunc ve U S T C'yi e, listelemesi için bizim de çorbada bir tuzumuz olsun diye düşünen e, topluluğumuzdan e, katılmak isteyen varsa katılabilirler arkadaşlar. Bizler de katılacağız dediğimiz gibi. Yakımlara baktığımızda yedi bin, pardon yedi milyar beş yüz yirmi dokuz milyonluk bir total yakım, üç milyar yüz seksen birde entegre edildiğinden entegre edildiği günden bugüne bir yakım geliyor. Fiyat bandı bizleri heyecanlandırıyor diyebiliriz. Özellikle de yirmi dört saatlik volümü bizleri daha da heyecanlandırıyor. Bu rakam dün üç yüz milyona kadar düşmüşken bugün sekiz yüz yetmiş üç milyona yükseldi. bir milyar bandını aşağısı iki iki buçuk diye gidebilir. Neden? Çünkü fiyatlar yükseldiğinde yatırımcı giriyor. Volümü artıyor arkadaşlar. Aslında düşükken toplamak lazım. Düşükken girip volümünü yükseltmek lazım. Fakat işte eksiklikler bu noktada görülüyor. Gözle görülür şekilde fiyatlar yükselince yatırımcı daha fazla rehavet görüyor diyebiliyoruz bu noktada dostlarım. Önemlidir bu da. Do Kwon'dan bir haber var dostlarım. Do Kwon kaçmadığını, tam tersine T F L tarafından gözetimde olduğunu, T F L tarafından bile istene bir yerlerde gizlendiğini söyledi. Kaçmadığını, her an devletle işbirliği yapabileceğini de dile getirdi. Do Kwon'un Bloomberg'e vermiş olduğu bir demeçte bunları söylüyor kendi cümleleriyle arkadaşlar. Ben diyor kaçak değilim, kaçak hayatı yaşamıyorum, Interpol tarafından aran, aranmıyorum vesaire gibisinden üstüne atılan iddiaları yalanlıyor.
Bu noktada bundan da bahsetmek istedim bir ek bilgi olarak. Şimdi önümüzde beklememiz gereken neler? Beklememiz gereken e, hamleler neler? Bir, Salı günü Binance'ın e, yakım açıklaması, yani ne kadar yaktığını açıklaması. İki, Coinbase borsasının bir an önce Luna'yı, Lunge'u, e, pardon LUNC ve U S D C'yi listelemesi ve bir nokta iki desteğine e, duyuru olarak bizlere bildirmesi arkadaşlar. Bu ikisi çok önemlidir. Lunc'un e, geleceği için bildiğiniz gibi önümüzdeki en büyük engel Binance borsası engeliydi. Bu engeli topluluk olarak başarıyla atlattık. Şimdi Coinbase borsasının da yine aynı şekilde Binance gibi listelemesini ve bir nokta iki desteğini sunmasını bekliyoruz dostlarım. Bu kampanyaya da dediğimiz gibi katılabilirsiniz. Katılıp katılmamak tamamen sizlere kalmış. Yine gün içerisinde videolar gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca aşağı yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tron S R L adresinden günlük olarak para çekebiliyorsunuz dostlarım. Aşağı bırakacağım linkten siteye kaydolabilirsiniz ve minimum beş T R X yükleyerek günlük karınızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Burada görmüş olduğunuz gibi yüzde dokuz yüzde on kar oranı var ve T R X mining sitesi U S D T mining siteleriyle karıştırılmasın. Buraya minimum beş T R X yük-, yükleyerek istediğiniz gibi günlük karınızı çekebiliyorsunuz. Tabii ki de ne kadar fazla T R X yüklerseniz günlük kar oranları da artıyor. Sitede Türkçe dil desteği mevcut dostlarım ve site yeni açıldı. Tabii ki de siteye T R X yükleyip yüklememek tamamen sizlere kalmış. Ben kendi T R X'lerimi yükledim ve günlük olarak paramı çekiyorum dostlarım. Aşağı bırakacağım linkten siteyi inceleyebilirsiniz.